Yeni bir videodan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere artık custom çalışmalarına başlayacağım. Custom çalışmaları için de bazı ürünler sipariş vermem gerekiyordu. Bu ürünleri yurt dışı internet sitelerinden, bazı internet sitelerinden buldum ve sipariş verdim. Ve siparişlerim parça parça gelmeye başladı. Evet, şu görmüş olduğunuz paket elime ulaştı. Bakalım bu paketin içinde neler var, neler sipariş etmişim. Sizlerle birlikte gelin paketi inceleyelim. Hadi videoya geçiyoruz. Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar videodan. Arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyeyim. O gümrükte kontrol edilmiş, tekrar bantlanmış. Sıkıntı yok. Paketimizi bantlanan yerinden açamıyoruz. Maket bıçağıyla keserekten başlıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar artık custom çalışmalarına başlayacağım. Custom çalışmaların için işte modelin boyasını sökme, tekrardan boyama, modeli 1.64 modelleri ışıklandırma, farlarını, stoplarını gibi çalışmalar yapacağız. Ve canlı yayınlardan biliyorsunuz ki canlı yayınlarda birlikte jantlar değiştiriyorduk. Ondan sonra sadece jant değişimi yapabiliyordum. Ama şu anda işi büyütmeye karar verdim. İşi büyüterek custom çalışmalarına da başlayayım dedim. Tabii custom çalışmaları yapmak için de bildiğiniz üzere bazı parçalara, alete, devata ihtiyacınız var. Öncelikle airbrush'a ihtiyacınız var boyamak için. Bu tabii sprey boyayla da boyayabilirsiniz ama yani airbrush'la boyamak bence bana daha sağlıklı geliyor. Ben de araştırdım en uygun bulabildiğim airbrush'ları. Ondan sonra airbrush malzemelerini sipariş verdim. Paketimizin ilk ürünü arkadaşlar şöyle bir airbrush boşaltma kabı gösterelim. Airbrush boşaltma kabı ne işe yarar? Mesela airbrush'ımızın haznesinde bir miktar boya kaldı. O boyanın orada kurumaması için airbrush bu kutusunun kabının içine en son bütün boyayı sıkarak, püskürterek airbrush'ımızı temizlemeyi sağlıyor arkadaşlar. Şöyle temizleme aparatları çıktı. Airbrush temizleme aparatları. Daha sonra bir tane iğne çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tane iğne çıktı. Bu iğnenin de ne işe yaradığını tabii öğreneceğiz, bakacağız. Sonra airbrush kabımız çıktı. Airbrush boşaltma kabımız çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Cam, hazne cam. Plastik sanıyordum ben. Ama cam hazneliymiş. Şöyle güzel kavanoz gibi şuradan boşaltımını sağlıyorsunuz. Buradan da filtre. Şurada da bir filtre var. Gördüğünüz gibi. Onun dışında da herhangi bir olayı yok. Bu ilk ürünümüzdü. İlk ürünümüz şöyle kenarda kalsın. İkinci ürünümüze geçelim hemen. İkinci ürünümüz arkadaşlar İkinci ürünümüz Airbrush'ımız. Airbrush tabancamız. Bulduğum en uygun fiyatlı Airbrush'ı satın aldım. Onu da sizlerle birlikte açalım. Hem kutu açılış videosu oluyor hem de ürün inceleme videosu oluyor. Bunları kaç liraya aldığımı merak ediyorsanız arkadaşlar fiyatlarını da yazabilirim merak ediyorsanız. Çünkü şu anda ne kadar aldığımı bilmiyorum. Sadece kutular olduğu gibi geldi. Fiyatları herhangi bir şekilde yazmıyor. Şöyle airbrush setimizi gösterelim. İşte yine bir temizleme çubukları ve boya doldurma kabı. Şöyle göstereyim, boya doldurma kabı arkadaşlar. Oo, bakın detaylandırmak için fırça da koymuşlar. Fırçalar aynı fırçadan iki tane koymuşlar. Güzel oldu bu. Fırça her zaman lazım olur arkadaşlar. Ve airbrush'ımız şöyle gösterelim. Airbrush pompamız ve airbrush ucumuz burada. Şöyle bakalım hissiyatına. Bu arada ilk defa airbrush alıyorum. Herhangi bir şekilde bir fikrim yok bunların nasıl çalıştığıyla ilgili. Deneme yanılma yöntemiyle öğreneceğiz. İnternetten izleyerek öğreneceğiz. Bunun dışında başka neyimiz varmış? Başka şöyle Type-C şarj kablosu çıktı ve airbrush pompamız çıktı arkadaşlar. Airbrush pompamız. Bayağı hafif bir şeymiş bu arada. Ben bunu ağır bir şey sanıyordum ama hafifmiş. İlginç. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. O da merak konusu. Ve üçüncü ürünüm arkadaşlar. Üçüncü ürünüm airbrush malzemesi değil. Herhangi bir custom malzemesi değil. Sadece custom çalışmalarımda bana yani referans olsun diye, araç parçalarıyla ilgili fikrim olsun diye bir model sipariş verdim. Bu modelde arkadaşlar Shelby GT Ford Mustang 2018 model. Böyle bir model arkadaşlar. Tabii kutusu birazcık hasar görmüş ama olsun. Kutusunu kenara koyalım. Şöyle bir model arkadaşlar. Bu modelin incelemesini bu videoda yapmayacağım. Modellerimi yeni sipariş verdiğim, yani yeni aldığım modellerin incelemesini. Ama şöyle şuradan çıkartayım. Detaylı incelemesini. Bu modeli şimdi sadece kutusundan çıkartmadan göstereceğim. Gelecek videolarda da detaylı incelemesini yapacağım inşallah. Şimdilik sadece şöyle kutusunu bir çıkartayım, ön kapağını. Kutusunun kapağını çıkartayım dedim, çıkartamadım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Model bu şekilde. Şurada aracımız yer alıyor. Burada da aracımızın diğer parçaları, değiştirilebilir parçaları yer alıyor. Yedek kaput gördüğünüz gibi, tekerlekler vesaire yer alıyor. Dediğim gibi custom çalışmalarında 1.64 ölçekli arabalara motor yaparken veya işte ön tampon, arka tampon gibi kısımlarını yaparken bana referans olsun diye aldım. Detaylı incelemesini başka bir videoda yapacağım. Almaya değer mi yoksa değmez mi? Onu sizlerle birlikte bunu inceleyerek göreceğiz arkadaşlar. Ama şu an ilk bakışım Gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. 1.42 ölçekli ve oldukça da güzel bir model. Tam olarak kutusundan çıkartamadık ama dur bakayım niye çıkmıyor bu? Neyse. Evet, bu modeli de arkadaşlar gelecek videolarda inceleyeceğim. İncelememi istediğiniz, merak ettiğiniz başka ürünler varsa arkadaşlar bana bu ürünleri gönderebilirsiniz. Sizlerle birlikte incelemek için almaya değer mi, değmez mi, alınır mı, alınmaz mı gibi kafanızda soru işaretleri olursa o ürünleri sizlerin yerine satın alıp böyle sizlerle birlikte inceleme yapmak isterim. Mesela ben bunu satın alırken bununla çok bir büyük beklentim yoktu açıkçası. Yani ürünün bana verdiği ilk hissiyat kötü değil, onu söyleyebilirim. Detaylı şeyini de zaten incelemesini de gelecek videolarda yapacağız. Yapıyor olacağız arkadaşlar. Bayağı lisanslı misanslı bir şeymiş bakın burada. Alengirli malengirli lisans yapıştırmışlar. Bayağı iyi yani. Evet arkadaşlar, zaten daha önceden de ben bir fırça seti sipariş vermiştim. Bunlar oldukça ince uçlu fırça setleri gördüğünüz gibi. Bu fırça setlerinin yanında bundan da iki tane gelmiş olması benim için gerçekten güzel oldu. En azından fırça sorunum ortadan kalktı şimdilik. Daha sonra şu airbrush boşaltma kabını da bence gerekli bir şey bu. Yani custom'a başlayacak olan arkadaşlar eğer böyle benim gibi airbrush'la uğraşacaklarsa, airbrush öğrenmeye çalışacaklarsa bundan da almalarını tavsiye ediyorum. Bayağı kaliteli bir ürün. Yani gerçekten ben bunu plastik olur diye düşünüyordum. Plastik gelir diye düşünüyordum ama cam gelmesi beni şaşırttı. Ve aynı zamanda yanında da yedek olarak airbrush ucu temizleme göstermiştim zaten. Temizleme fırçaları, temizleme çubukları yer alıyor. Onun dışında arkadaşlar yeni ürünler de sipariş verdim arkadaşlar. O ürünleri de inşallah elime ulaştıkça ya da şöyle yaparım. O ürünlerin hepsi elime geldiğinde toplu bir kutu açılımı yapmayı düşünüyorum. Aynı zamanda o kutu açılımlarını yaptıktan sonra da ürünleri teker teker canlı yayınımda sizlere göstereceğim. Neyi nasıl, ne işe yarıyormuş, neyi nasıl yapacakmışız. Onları birlikte inceleyeceğiz. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu hype'lamayı ve videoma yorum bırakmayı unutmayın. Eğer aklınızda bir soru varsa veya fiyatlarını merak ediyorsunuz, benimle minialord@gmail.com mail hesabından iletişime geçebilir ya da Instagram minialord hesabından iletişime geçebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum tekrardan. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.